İzzet niye sinirlendin bu kadar?
Ya Allah'ını seversen sus, beş dakika sus ya. Ne olursun sus ya.
Bekletmeden gelişine vurdu ve maalesef top
Şampiyon mu olduk yoksa?
He şampiyon olduk. Gol yedik, şampiyon olduk. Kara cahil. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak, ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Ha.
Bahis mi yaptın sen yine?
Ha bahis yaptım. Bahis yaptım. Ya kalk şuradan. Ne çekiyorsun sen ya?
İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz.
Dakika elli, hadi abi hadi.
Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalhanoğlu
Ha s**tir lan. Aa, ne oldu lan? Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi hadi.
avantajı çevirmemiz lazım.
Hadi geçmiş olsun. Bir bir. Bir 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 bir. Bir bir.
Çalhanoğlu topun başında. Beş futbolcumuz da ceza alanı içerisinde.
Gol gol gol.
Hakem işaretini verdi. Çalhanoğlu
Gene gitti ya bak. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses ver be! Lanetin çöktü. Televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare.
gidiyor. Ön direğe yine büyük bir tehlike.
Aman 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 aman.
Yine kampiyonasında ikincisi.
Geldi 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 geldi. Hoca faul yok mu?
Brozo.
Senin gitti. Seda. Ya.
Şimdi Caner. Son anda Hakan Balta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor.
Kırılmadı. Seni zaten kırılmadı.
Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Top hala Caner'de.
Hadi hadi.
Caner.
Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah'ın belası televizyon. Benimle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne ya? Of. Totemini s**eyim ya.
Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Bir buçuk dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan.
Hadi abi hadi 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 geldi geldi geldi.
Burak Yılmaz'a doğru. Top indi.
Geldi geldi vallahi geldi. Ya ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim senin. Senin. Senin o koyayım ben. Televizyon gibi.
Senin de aklını sikeyim.
Sen ya?
Şampiyon olduk.
Ne şampiyonluğu?
Şampiyon. Gel gel bak.
Deli misin sen?
Bak gel. Şampiyon olduk bak. Bak.
İzzet kendinde misin ya?
Şampiyon olduk hayatım. Ha Facebook'a girmek istersen. Al canım. Facebook.
Manyak mısın ya sen? Ne yaptın?
Facebook'a girer. Facebook'a girersin.